1, 2, 3.
Balık Uğruna kanalından herkese selam dostlar.
Selam.
Nasılsınız? Umarım herkes iyidir. Saatimiz şu anda 19.00. Yanımda İbrahim. Tanıyanlar, bilenler biliyor zaten. Sürekli izleyen tayfa. Şimdi açılıyoruz. Bugün sabaha kadar bir av yapmayı düşünüyoruz, planlıyoruz.
Günlerden çarşamba.
Çarşamba çeşitli av yöntemleri yapacağız arkadaşlar bugün. Sırasıyla her şeyi deneyeceğiz. Balık için kovalayacağız. Küçüğünden büyüğüne her türlü balığı yakalamaya çalışacağız.
Güzel, keyifli bir av bekliyoruz. İnşallah sizlere de güzel bir av izlettireceğiz.
İnşallah bakalım ya. Şimdi ilk etapta kalamar yakalamayı hedefliyoruz arkadaşlar. Şu anda balık sürüsü yazdırmaya çalışıyorum bir yandan da. Balık sürüsü yazdırırsak çapari deneyeceğiz. Çapari'den sonra kalamar yakalamayı deneyeceğiz. Kalamar yakalarsak o kalamarı sinarit için canlı bırakmayı deneyeceğiz. Onları bulamazsak mercan deneyeceğiz. Mercanı bulamazsak kopese döneceğiz. Yani çeşit çeşit av yapacağız. Sırtıyla baraküda da deneyeceğiz. Bakalım nasıl bir av bekliyor bizi arkadaşlar. Umarım güzel bir macera olur. Sizlere keyifli seyirler, bizlere iyi avlar diyelim.
Hoşça kalın. Görüşmek üzere <laughs> av videolarında.
Birazdan balık sürüsü yazdırırsak tekrardan görüşürüz. Bay bay.
Görüşürüz. Bay bay. Arkadaşlar Muhittin hemen ilk kalamarı aldı.
İki tane birden. Geçen de buradan iki tane birden aldım.
O iki tane birden. Evet, süper. Hemen içine.
Harika.
İçine.
Püskürtme. Evet abi.
Hemen iki tane.
İki tane kalamarımız oldu.
Hemen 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 hemen.
İlk atışta bir dakika.
Hemen sal. <laughs>
İlk atışta aldık arkadaşlar.
Evet.
Renkler görüyorsunuz. Biri mavi, biri turuncu.
Evet.
Haydi rast gelsin, ava devam.
Devam.
Şimdi çapar avını sonlandırıyoruz. Kalamar avını da aynı şekilde. Şimdi karşı adaya geçeceğiz. Çünkü güneş batmak üzere. Ada çevresinde baraküda için sırtı çekeceğiz. Onun için bu avlık şu anlık bu kadar. Daha uğraşsaydık belki alırdık kalamar. Ama yeter.
Şeyimiz var.
İki tane kalamarımız var. Onu canlı şekilde tutmaya çalışacağım. Yarın sabah da sinarit ve trançe için onu canlı şekilde suya indireceğim. Şimdi adaya doğru yol alıyoruz. Saat 8'i çeyrek geçiyor. Tavşan Adanın hemen sağ tarafındaki adaya geldik. Şimdi yavaş yavaş sırtı çekiyoruz baraküda için. Bakalım alabilecek miyiz? Daha önce buradan güzel baraküdalar aldım. Geçmiş videolarımda izleyenler, bilenler biliyor. İnşallah bugün de güzel bir boy baraküda alırız. Saat 9'a çeyrek var. Sırt avımız devam ediyor.
Dişli balık avı yapıyoruz. Ama maalesef dişli balığı bulamadık.
Deniyoruz, bakıyoruz. İkinci turu döndük. Üçüncü turu dönmek üzere. Çıkmazsa Muhittin Kaptan götürecek bizi diğer adaya.
Aynen, son turdayız artık. Güneş battı zaten. Bu saatten sonra da baraküda olmaz. Bu turda da olmazsa yemli ava döneceğiz. Birkaç tane mera var. Oraları deneyeceğiz mercan için. Sargoz için. Bakalım. İzlemede kalın. İyi seyirler. Arkadaşlar indirdiğin gibi mi aldın? Ne yaptın?
Evet.
Daha tam açılış yapacaktım. Şimdi yemli balık avına geçtik. Derinliğimiz 44 metre.
Daha attığımız gibi balık geliyor.
Daha attığı gibi İbrahim bir şey aldı. Ne geliyor? Solucan da var ha, yandan yüz dalgayı. Kafa atıyor mu?
Evet.
Buradan ben güzel balıklar aldım. İnşallah bu akşam da güzel balıklar alırız. Oo, kafalı geliyor ha.
Evet, kafalı geliyor.
Iskatarya, çok güzel ıskatarya aldım ben buradan. Karagöz aldım.
Evet, geliyor, geldi.
Oo, bak ne dedim, ıskatarya. Benim ıskatarya merası. Mustafa'ya selam olsun. Çok sever.
Ulan ben ilk önce bunu alayım. Karıştırmadan.
Göster. Iskatarya'yı. Güzel.
Balık baya güzel arkadaşlar.
Bu ne lan? Iskatarya. Aynen.
Iskatarya da şunu çapa.
Iskatarya. Hava devam.
Heh, bakalım.
Çok da büyük değil ama kafa atıyor yani.
Muhittin güzel bir şey aldı.
Bakalım ne geliyor. İlk balık.
100 gram takayım acaba.
Ben de 100 gram takacağım şimdi. Bu oltaya da Daiwa makine taktım. 6000'lik. Çatır çatır alıyor.
Geldi mi?
Yine bir ıskatarya.
Evet.
Benim ıskatarya merası. <laughs> Çalışıyor. Güzel boylar arkadaşlar. Arkadaşlar bakın kalamar yavrularını şimdi kepçeyle yakaladım. Hemen geri salalım. Öldürmeden. Çevremizde geziyorlardı. Hep saldık. Bir kepçede aldım onları. Hava devam.
Muti.
Evet. O dedi.
Oo, Muti.
Kepçe getireyim mi?
Muti getir bence.
Kepçe dedi.
Güzel basıyor. Oo, oo. Şov yaptı, şov.
Bakalım ne geliyor.
Buracı.
Gördüm.
Oo, ıskatarya.
İskaterya gene geldi. Evet arkadaşlar, güzel bir iskaterya. Şöyle iskateryamız. Hemen sökelim, gösterelim size de.
Anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz. Yok şöyle olmuş, yok şöyle olmuş.
Güzel, güzel bir boyda, <laughs> güzel bir iskaterya. Cam gibi.
Çok acayip bir solugan var.
Evet. Dalgadan dolayı duramıyoruz ayakta.
Aynen. Akıntı karşıdan, tekne böyle duruyor. Dalga yandan vuruyor. Biraz sallanıyoruz.
Muti sana vurmadı mı hiç?
Ya birader, yapıyorsun bu sporu. Aldım dedi. İbo.
Yine aynı ıskateryadan geliyor bence.
İbo sen de iskataryaları buldun ha. Orada merasını buldun sanki. Dur ben de oradan atayım biraz. Vallahi. Bu bir tık daha ufak.
Bir tık daha ufakmış. Alayım mı? Salayım mı? Limitte mi?
Sal sal.
He?
Ufakmış ya.
Okey.
Aynen ufakmış. Evet aldım dedi. <laughs> Kalama cayır diyor.
Allah acı harbiden sinarit olabilir.
Yavaş. Yavaş. Basıyor mu aşağı?
Oo süper. Anam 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 anam.
Oh, <laughs> kamış kırdı.
<laughs> Kamış gidiyor. Hadi aslanım be. Hadi Allah'ım be.
Hadi oğlum. Bu sefer aldık.
Çıkaralım şunu be. Çıkaralım şunu be. <laughs> Hadi oğlum.
Evet dostlar geliyor.
Hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum. Dayan.
Yavaş, acele etme. Yavaş yavaş sar. Yavaş yavaş acele etme.
Geliyor.
Kalamar mı? Yo, of dediğim gibi valla bak. Bak ne dedim ben sana?
Hoppa. Sence ne?
Gelincik. Gelincik.
Gelincik.
Ve gidi de. Ben sana sürpriz mi dedim buraya?
<laughs>
Şunu çıkaralım da gösterelim.
Oo nasıl basıyor? Nasıl basıyor? <laughs> Heyecana bak. <laughs>
<laughs> Aksiyon yaşattın değil mi?
Aa dedim sinarit geliyor acı. Acı böyle derin mera olacak işte.
Göster oğlum <laughs> balığı. <laughs> Arkadaşlar güzel bir gelincik aldık. Gelincik miydi bu, neydi ya?
Gelincik.
Herhalde o gelincikti.
Ot balığı mı?
Yok, gelin balığı diyorlardı herhalde.
Gelincik mi ne diyorlar diye.
Haydi ava devam.
Aldı.
Iskatarya sanırım. Kafa ataraktan geliyor aşağı doğru. Balıklar peş peşe geliyor bugün.
Arkadaşlar durmak da mümkün değil. Şey sıkıntısı var.
Iskatarya güzel. Solugan olduğu için çok sallanıyoruz arkadaşlar. Iskatarya'yı aldık.
Ayakta zor duruyor.
Buna ne? Uğraşıyor gene bunlar.
Peş peşe alıyoruz arkadaşlar. Bir İbo bir ben. Bir İbo bir ben. Yapıştır. Hadi bakalım inşallah hep böyle gider. Devamı gelir. Allah sarhoş oldum sallanmaktan. Solugan bizi mahvedecek bugün. Evet arkadaşlar, şimdi mera değişikliği yaptık. Açıkta balık kesti. Şimdi kupa yakalamaya geldik. Bildiğimiz bir mera vardı kupa için. Kupanın boyları güzel. Biraz kupa yakalayalım. Haydi bakalım. Şöyle zıngıt kupacılar. Kupa için şöyle sinek iğne var arkadaşlar.
5 numara.
5 numara sinek iğne.
Yuvella'nın.
İnce bir misina. Hiç kurşun falan yok. Zaten teknenin ışığına kupalar doluşuyor. Şöyle sülnes kullanıyorum onlar için. Takıyorum.
Buraya atıver bak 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 burada bir dünya var.
Sonra atıyorum. Bırakıyorum. Zaten
Bıraktığım gibi alıyordu.
bir tanesi aradan alır. Kupaların boyları güzel çünkü. Her zaman böyle yeri olmuyor. Kupa herhalde ya. Ama büyük gibi.
Geri mi geliyor?
Ey gidi ya. Yılan balığıymış ya. Bu yılan balıkları da beni buluyor ya.
Bunlar nasıl geziyor? Buna bak ipne.
Evet arkadaşlar. Şimdi bir yandan kalamar taktık normal oltalarımıza. Dipte bekliyor. Geri balık. Bir yandan da şeytan oltasıyla su üzerinde gezen kopezleri topluyoruz. Hemen şöyle göstereyim kovayı. Bunları direkt kovaya atıyoruz. Kupa topluyoruz arkadaşlar. Saat kaç oldu bu? 23.50. 12.10 var. Avlanmaya devam. Bu hiç kafasını bile kaldırmıyor arkadaşlar. Bakın. Balığı buldu. Bir onu uğraşıyor, bir onu.
Başkan baksana bak. Yem takibindeyiz.
At çek yapıyor.
Yoksa yiyorlar.
Bize iyi avlar, sizlere iyi seyirler. Arkadaşlar saatimiz 1 oldu.
Geliyor.
Tam bir saattir av yapıyoruz. Dip oltalarında vuruş hiç olmadı. Biz de ne yaptık? Kupa yakalamaya döndük. Kupa yakalıyoruz. Daha önce söylediğim gibi. Hemen bakın bir saatteki yakaladığımız kupa miktarı. Tam bir kova.
Bir kova kupa yakaladık. Kovadan taşıyor. <laughs> At şunu içeri. 2-3 tane de kolyoz var. Onları canlı livarına attık kolyozları. İbo dayım hiç nefes almadan sürekli atıyor, çekiyor.
Devam ediyor.
Durum vaziyet bu şekilde. Şimdi 3-5 daha yakalayacağız. Daha sonra mera değiştireceğiz. Dip balığına tekrar yöneleceğiz. Sizlere iyi seyirler.
Saat 2 olmuş bile.
1,5 kova kupa yakaladık arkadaşlar. Kupaya doyduk.
Anasını ağlattık.
8-9 tane de uskumru var arkadaşlar. Yakalayacağımızı yakaladık. Şimdi bir mera değiştiriyoruz. Biraz da dip balığına çalışacağız şimdi. Şimdi yeni mera denemesine gidiyoruz.
Ellerimiz kabar.
Vallahi balık ayıklamaktan ellerimiz kabardı. 2 saatte 5 kilo yakın var orada.
Var var fazlası var.
Rahat 5 kilo var. Kupa var.
Güzel av oldu.
Şu ana kadar güzel geçiyor avımız. Bakalım sakin. İbrahim'i aldım dedi. Geliyor. Bence ıskatarya.
Olabilir mi?
Hava ıskatarya havasına döndü çünkü. Bak ıskatarya. Haydi bakalım dostlar. Hava devam.
Oldu lan, geldi mi? Bak ulan.
Vallahi balık var. Oo, çok fena balık var.
Dur amına koyayım. Dur hacı. Dur bakayım.
Hemen gözün açıldı ha. Uykudan uyandın.
Nasıl açılmayacak hacı?
Ne geliyor?
Yukarıya doğru mu yüzüyor? Oo.
Ohohoho dedi.
Gene getir hacı. Kepçeyi getir.
Oo, çok güzel. Benim geçenki karagözden bak. Bak bak bak.
Oha babaşko.
Babaçko bir karagöz. Yatağın ıslanmasın. <laughs> Adam yattığı yerden alıyor be.
Yatakta.
Ey yavrum, çipra gibi değil mi? <laughs> Kocaman.
Koca karagözü.
Şuna bak. Deygiri bir yan göster. Yanak ver. <laughs> Haydi bakalım. Hava devam. Adam yatağından fırladı vallahi. <laughs> Uykusu gelmişti. Şöyle yatak yaptı arkadaşlar. Saat kaç olmuş, saatte bakalım. Saat 3'ü 20 geçiyor.
Şu. Bir de senin şeyi ya.
Hava devam. Saat sabahın 5'i oldu. Şimdi yemli balık avını bir müddet sonlandırdık.
Şimdi yer değiştiriyoruz. Dün akşam üzeri yakaladığım kalamar kendinden geçmiş artık. Ama yine de onu denize bırakacağız.
Bırakma yaptı.
Bırakma yapacağız. Şimdi bir konum değiştiriyorum. Gittiğim yerde kalamarı oltaya takıp suyla buluşturacağım. Bakalım. Güzel bir dişli balık kandırır alırız bırakmayla. Hadi bakalım nereye doğru gidiyoruz. Sizlere iyi seyirler. Martılar da maşallah gak guk gak guk. Arkadaşlar nereye geldik? Şimdi şöyle bir 120 gram melek gözü var. 0.22 ipim var. 0.50 melek gözünden sonra 0.50 şöyle 1.5 kulaç gövde bıraktım. Şöyle kalamar taktım arkadaşlar. Şimdi oltayı indiriyoruz. İnşallah büyük balık alırız. Haydi bakalım bismillah.
36 metre. Haydi ha.
Yok kaymadı, götümüz döndü ya. O götünden okuyor ya. Aslında
27 metre olarak gösteriyor.
hadi oğlum al da gel.
Kamerayı açık mı tutalım?
Kalamarı bıraktık. Canlı değildi ama ölüydü. Yine de iş yapar.
Yavaş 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 yavaş.
Kamerayı açtı mı?
Yavaş, açtım açtım açtım. Hadi Muti. Hadi Muti yapıştır şunu.
Evet arkadaşlar bir balık aldık. Of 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 of.
<laughs> Çok güzel. Hadi. Alalım onu. Kalamayı şey yapacak mı?
Kalama güzel, tatlı. Çünkü 0.50 misina var ya, çok güvenmiyorum.
He. Tamam yavaş yavaş.
Of. Allah'ım be.
Hadi hadi.
Geliyor be.
Hadi.
Geliyor.
Hadi aslanım.
Bakalım ne geliyor.
Korkutmadan tasmalayalım onu.
Tekneye geldim, daha delirebilir.
Hı hı.
Evet.
Evet.
Hadi oğlum. Hadi be.
Pompalıyor pompalıyor yavaş yavaş.
Hadi.
Onu yormadan alamayız acı. Ben sana söyleyeyim.
Çok da büyük değil herhalde ama.
Hı? Olsun iyi. Evet. Hadi müthiş. Göreyim bir kere.
Oo. <laughs> Aldım be.
Yavaş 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 yavaş. Sakin, ses yapmadan, korkutmadan alalım onu. Bu tarafa doğru. Sen o tarafına mı geçin, o tarafına mı Muti?
Kolum ağrıdı. Bilmiyorum ki vallahi.
Ağır mı?
Oh.
Dur dur dur. Hiç panik yok. Dur daha gelinebilir tekne gelince.
Evet. Aa geliyor. Geliyor Muti. Geliyor Muti. Evet evet Muti. Gel Muti gel gel.
Sinarit mi?
Sinarit. Gel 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 gel. Yavaş yavaş yavaş, acele etme.
Of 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 of.
Acele etme. Baba!
Bir de küçük diyor.
Baba!
<laughs> Bak.
Baba! İşte.
Çak.
Evet aldık.
Makine bana mısın demiyor lan.
Çıkar çıkar. Ya.
Misina'ya baksana bak uçmuş taşlar.
Başkan. Ulan Muti. Gel mı?
<laughs>
Evet. Evet arkadaşlar. Süper bir balık bindirdik.
Nerede? Dur git.
Sinarit'in <laughs> sesindeyiz. <laughs> Devler Ligi. <laughs> Babaşko babaç. Evet arkadaşlar bir tane daha salıyoruz.
Evet, buzlukta bir sübye vardı. Şimdi hemen onu da salalım. Varsa ikinciyi de alalım. 5800.
5800.
Evet arkadaşlar.
5800 5900 civarı.
Hemen hemen 6 kiloya kafa atacak hayvan.
Maşallah maşallah tosunu.
Tosuncuk.
Amba oldu be.
Oldum be bugün kav. Ha?
E?
Bugün kav küçüğünden büyüğüne her türlü balık vardı.
Avımız güzel geçti. Aha ben de tuttum.
Sen ne aldın mı?
Ben de tuttum acı. Kesin benimki de sinarit. Vallahi acı geliyor.
Dur sana çevirelim kamerayı.
Oo iyi basıyor. Bana kepçe. Kepçe acı.
Kepçe mi?
Geliyor. Ha, karagöz.
Oo. Ama iri. Iskara.
Ispara.
Şey. Neydi ya işte akşamkini?
Iskara.
Iskara. Iskara. Iskara. Iskara.
İsimleri unuttuk da. <laughs>
Aklımızı aldı sinarit bizim. 2 gram aklımız vardı, aldı ya.
Muti. Bugün balığa doyduk sadıç.
Allah Allah. Sen daha böyle yapıştırıyorsun ha.
Iskara olabilir hacı bu da.
Arkadaşlar ben de sübiyi şimdi kalamarla değiştirdim.
Iskara geldi gene.
Yine mıskara. Güzel gibi. Bir tane orta boy sübye var. Takalım bakalım. Sübyeden hayır gelecek mi?
Şöyle bir tane kalamarın kıç kısmına taşıyıcı iğne takıyorum. Bir tane üçlü kafa kısmına arkadaşlar. Şöyle iliştiriyorum. Bırakıyorum. Ondan sonra Allah'a emanet diyerekten suyla buluşturuyorum. Bu kadar basit. Al da gel. Oğlum bir şey fark etmiyor bu.
Evet arkadaşlar, akşamki avımızın sonrası kopezlerimiz şu anda Muhittin kardeşim tartıyor.
Tam kaç geliyor? 6-800.
6800 şu anda 7 kilo kopez var.
7 kilo kopez var.
Şimdi diğer karagözler, uskumru ve ısketerya'nın olduğu kovayı tartıyor. Gelincik balığı da var. O da 3 kilo 400 gram.
Balık da 6 kilo mu geldi?
Evet, onu da en son Jumbo'yu çıkartalım tekrar.
Kaçtı? Tekrar bir gösterelim balığı da.
Jumbo'yu tekrar bir gösterelim.
Büyük boy kapanış balığı.
Sinaritimizi,
İki tane de kalamar vardı ama kalamarı harcadık tabi.
evet.
Kalamarı verdik, bunu aldık.
İşte evet arkadaşlar. Sinaritimizi de şimdi tekrardan tartıyoruz.
Hadi bakalım.
Sinaritimiz de
Tartı kapanmış.
<laughs> tartı kapandığı için tartamıyoruz sinariti.
Pili bitti.
Pilim bitti. Kaç kiloydu? 6 kilo.
6 kiloydu o da ya.
6 kilo da sinaritimiz var.
Ulan bir işe yarayacak pili bitti.
Onu da şöyle kucaklayıp ikimiz beraber bir fotoğraf karesi verelim.
Şöyle bir anam kalk.
Evet arkadaşlar, şöyle ikimiz beraber güzel bir poz verelim.
Aynen.
Sinaritimiz de burada. D-boy.
Çok
Artık biz yolculuk. <laughs> Yolculuğa.
avımızı sonlandırdık arkadaşlar. Bugün çok güzel bir av geçirdik. Saat şu anda kaç oldu? 8.30'tu herhalde en son baktığımda. 8.30. Dün 7'den beri denizdeyiz. 13 saatlik bir av yaptık.
Evet. Eline emeğine sağlık. Teşekkür ederiz.
Senin de eline sağlık. Yardımların, desteklerinden için. Güzel vakit geçirdik. Sohbet, muhabbet. Balık da güzel oldu. İlk yola çıkarken söylediğimiz gibi her şeyi yaptık yani bugün.
Evet.
Bütün balıkları da aldık. Sadece bir sırtı da balık alamadık maalesef. O da çok önemli değil.
Evet arkadaşlar.
Bu avlık bizden bu kadar arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala destek amaçlı abone olmayı unutmayın. Bir sonraki avda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Güle güle.
Güle güle.